Harika. Bakalım Jorge Jesus neler söylemiş maç sonunda. Futbol böyle bir oyun. Rakip üç sıfır mağlup durumdayken iki gol attı ancak biz de maçı bırakmadık. Dördüncü golü bulduk. İki ayda oynadığımız en iyi maçtı. Lemos bu akşam çok başarılıydı. üç maçta on üç golümüz var. İyi yoldayız. Futbolda transfer penceresi kapanana kadar her şey olabilir. Önemli olan kulüp için iyi şartların oluşması. yedi Eylül'e kadar gelen oyuncular da olabilir, giden oyuncular da olabilir. Montella'ya geçmeden hocamıza soralım. Mesela Lemos'a katılmıyorum ben. Yani özellikle ikinci yarıda yani onun
Lemos bugün kötü oynadı. Ne herkesin gördüğü kadar çok kötü bir oyuncu, ne de Fenerbahçe'de ilk on bir için yeterli bir oyuncu. Bugün iyi oynamadı.
bence o moral olsun diye zaten söylüyor değil mi?
Çabuk. Tabii tabii tabii.
Oyuncusuna sahip çıkmak amacıyla.
Muhtemelen sormuşlardır da.
Evet, evet.
Sormuşlardır.
Ona sahip çıkmak amacıyla söylüyor. Montella'ya bakalım, İtalyan teknik adama. Korakor oynadığımız bir maç. Futbolcularımla gurur duyuyorum. İkinci yarıda beraberliği de yakalayabilirdik ancak bazı çirkin olaylar yaşandı. O olayları şimdilik kendime saklıyorum. Sahaya yansıttığımız oyun ruhundan çok memnunum. Ancak futbolcularımızı çok gerdiler. Maç sonunda Jesus deneyimli olduğu için yanıma geldi ve beni sakinleştirdi demiş. Tabii yani çok açıklayıcı, biz bilemiyoruz buradan ne olup ne bittiğini ama
Neler oldu biz bilemiyoruz ama Demirspor takımını iyi bir takım yapmışlar. Yani kulüp.
zaten iyiydi, daha iyi oldu bence.
İyi kadrosu var. Evet.
Tabii e, Murat Sancak'ın da Balotelli açıklamaları yine akşama e, damgayı vuracak açıklamalardı. dört milyon euroyu veren alır, gitmek istiyorsa gidebilir e, dedi. E, Jesus'un gelen de olabilir, giden de olabilir demeci de bence sanki giden daha çok olacakmış gibi geliyor yakın zamanda.
Vallahi kadro çok şiş. Gidecekler. Yani giden olur ama hoca yani pek doyacağı benzemiyor transfere.
Evet, bakalım ne...
<laughs> Ama ayrıca savunmaya almalı hakikaten.
Evet, çok güzel üç haftayı geride bırakıyoruz. Fenerbahçe e, dört ikilik galibiyetiyle Adana Demirspor'u e, liderlikten etti ve liderliğe averajla tırmandı. Evet, Sayın Başkan Türk futbolunun <laughs> renkli simalarından biri de.
Yok, sıkıntı yok. Yani ben Cem öyle telaş telaş deyince ben hani yok.
Ha, ben de ya bence de. Ha, girmemiz lazım falan deyince çok
Yani bir kulüp başkanı olarak üç ikiden dört iki olması falan yine de çok öyle acayip şeyler söylemedi yani.
bence de. Hayır.
Evet.
Bek, yani böyle bir şey e, beklemiyordum Cem.
Tamam.
Girmemiz lazım falan filan kulağımda. Sözünüzü kestim hocam size.
Cem'e kaldı ihale şimdi.
<laughs> Ona kaldı.
<laughs> Evet.
ee, bu arada tabii Balotelli için söyledikleri önemli ama. Yani serbest kalma maddesini veren e, alabilir diyor.
Serbest kalma maddesi.
E, yani var mı şu, şu anda yok diyor isteyen. Açık bir şekilde de.
Evet, haftaya sakatlık düzelirse oynardı diyor hatta.
Evet, evet. Bugün olsaydı değiş, değişir miydi fotoğraf?
Ya Balotelli bizim söylememize gerek yok. Çok yetenekli bir oyuncu. Ee, Daha etkili olurlardı diye düşünüyorum.
Hı.
Çünkü oyun formatları her ne olursa olsun birazcık zorlandılar maçın başında. Fakat Balotelli'nin bir problemi var. Onyekuru'yla oynarsa eğer çok şut atıyor. Erken vuruşlar yapan bir oyuncu Balotelli. Olur olmaz yerden vuruyor.
Evet, atak oluşmadan onda noktalanıyor.
Fakat tabii kendisi ayrılmak istiyor mu bilmiyorum o kulübün iç sorunu ama ben Murat Sancak'ın açıklamalarında gariplik falan görmedim açıkçası.
Evet, çok açık bir şekilde iki konuya da değindi. Alioski topa üçüncü dokunuşu gol oldu oyuna girdikten sonra. Rakip takımın bazı oyuncuları taraftarlarımızı provoke etmeye çalıştı. Bu durum hiç hoş değil. Evimizde e, oynadığım ilk maçımdı ve taraftarın önünde gol atmak müthiş bir risk. Gol de harika bir goldü. Açıkçası buraya geçen sene gelecektim ama olmadı. E, Stambouli oyunun ikinci yarısında oyuna girdi. E, Adana Demirspor'un nasıl bir takım olduğunu gösterdik. Hiçbir şekilde vazgeçmedik. Kariyerim boyunca yaşamadığım şeyleri yaşıyorum bu ligde. Sadece sahada değil dışarıda da güçlü olmamız gerekiyor demiş. E, iki takımdan iki e, maç sonu demeci. Bu dış, yani burada bir serzeniş var tabii herhalde anladığım kadarıyla.
Görüntülü analiz yapacağız. Orada kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Ee, ekran başındakiler yapacak. Maçtan bizden sonra Göktuğ'la Fırat Hoca da değerlendirecek. Ama Onyekuru'yla Belhan şey tribün sağ tarafı oynuyor.
Akintola.
Onların o tribünle falan doğru değil. Dinamo Kiev maçında hakem oyuncuyu uyarsaydı Dinamo Kiev'li oyuncuyu onlar da olmazdı. Her ne olursa olsun o tribündeki tezahürat olmamalı ama e, oyuncuların da tahrik etmemesi gerekiyor ama tabii bunlar oluyor ya futbolda, ne yapacaksın?
E tabii yani şimdi şöyle bir şey not vardı maçtan önce hocam. Ee, Onyekuru ile Belhanda'nın Kadıköy'deki ilk mağlubiyeti olabilir bu.
Bakmışındır demek ki sen. Bilmiyorum ki.
E, yani öyle bir not okudum. Baktım maç öncesi notlarına.
Ha.
Galatasaray'da ve işte Adana Demirspor'da geçirdiği süre boyunca Kadıköy'deki ilk mağlubiyeti oldu galiba. Ya da e, on, şeyin Belhanda'nın bir yenilgisi olabilir. Yani e, onların da tabii sonuçta bir Galatasaray geçmişi olduğu için bu şeyin içinde var.
Tabii o zaten temel o, evet.
Temel orada yatıyor.